Evet arkadaşlar, bugün sizle beraber Baldi Remastered oynayacağız. Böyle bir oyun. Gerçekten evet, kanalı yeni açtım. Böyle sizde korku oyunları da çekeceğim işte. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Start. Şuradan klasik mod. Start. Bu sen nasıl malsın ya? Bunu ben tutamıyorum. Neyse, boş ver.
Oh, hi.
Evet arkadaşlar, başladık.
Welcome to my schoolhouse.
Başladık arkadaşlar. Böyle oyun.
Now it's time for everybody's favorite subject. Good one.
Evet arkadaşlar.
Problem two. Two times.
Gördüğünüz gibi.
I can't believe it. You're incredible. Problem.
Arkadaşlar benden zekisi yok be. Neyse, birazdan nane yiyeceğiz.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Evet arkadaşlar. Paramı aldım, elli kuruşumu. Şuradan içecek çalacağım. Hemen içecek çalmayı severim. Aldi bekle sen, sen ben senden dayak yemek için geldim buraya. Hop. Şöyle girelim. Buradan şöyle. Ana elli kuruş. Az önceki bir T L'ydi arkadaşlar. Yanlış söylediğim için teşekkür, özür. Evet, burada nane yiyoruz.
Problem one. Six times eight equals.
Evet arkadaşlar, saydım biraz.
Good one. Problem two. Eight plus five.
sekiz artı beş on üç eder. Saymaya bile gerek yok.
Good one.
Burada sallıyoruz arkadaşlar. Zaten her türlü yanlış biliyoruz burada. Evet arkadaşlar, kaçıyoruz. Şu an yakalayacaklar. Baldi hatta şu an kapımda olabilir. Baldi neredesin? Arkadaşlar şu an Baldi'nin nerede olduğu hakkında gram fikrim yok. Ama kaçıyorum işte.
Bir
Ne oluyor be? Evet arkadaşlar, saklanabiliyorum böyle. Şimdi de çıkamıyorum. Evet arkadaşlar, yenildim. Görüşmek üzere.